Ağladığı, günlerce rüyasını kurduğu, sızlanaraktan gece yatarken bile düşlerini kurduğu sonunda geldi. Şimdi bunu açacağız ve test edeceğiz. Bu düğmesi kilitleniyor böyle. Patatesimizi atalım. Hop. Suyumuzu dolduralım şöyle. Hop. Yeterli bu kadar. Hadi sizin için biraz daha koyayım. Sonra avratlar kızmasın bana. Şimdi kapatalım bunun ağzını, altını yakalım tabii değil mi önce? Hop. Altını yaktım şimdi. Çocuğun da sesi arkadan geliyor. Baba çabuk yap yemeği, acıktım falan diyor böyle görseniz. Tamam, tamam. Şöyle kapatalım. Şunu da takalım böyle. Hop, şöyle geliyor. Şaşmaz yani. Sabaha kadar yatıp sonunda almak istediği düdüklüyü aldık. Şu an yakıyoruz evde. Bunun sizden tarafta olması gerekiyor ki buharın ön cepheye doğru gitmesi gerekiyor. Ona çok dikkat ediyorsunuz. Tamam mı hanımcıklar? Altını kısıyoruz. Güzelin altını kapatıyoruz. Yavaş yavaş basıyoruz buna. Gördüğünüz gibi. Ama aceleniz varsa hemen basabilirsiniz. Şunun da indiğini zaten göreceksiniz. Gördüğünüz gibi. Oo, harika. Şu an, şu an tamamen patatesin kokusunu aldım. Sanki içi dolu dolu patates kokuyor. Şimdi kendi otomatikmen açılacak arkadaşlar. Şu an tamamen boşalttık ve gördüğünüz gibi kendi kendine bıraktı. Patatesi o kadar çok doldurduk ki içerisine inanamayacaksınız. Yani öyle bir koku saldık içerisine. Anlatsam yani dersiniz ya bu kadar mı vardı içinde dersiniz. Bakalım şu bir amcamızı yanımıza koyalım bakalım pişmiş mi? İsterseniz şöyle elimle yapayım mı? Yap hadi. Şöyle bir keseyim ben bunu. Çok sert lan. Oo. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç pişmemiş. Oh, patates olduğunu unutmuş. Bu kadar kısa zamanda bunun pişmesi bence bir benim marifetim. Şaka şaka.